Çok sağ olun ya. Daha istemeye gidemedik. Babası da Allah'ım yarabbim delinin teki şimdi kızı döver falan diye. Sağ olun böyle bir şeye başvurduk.
Halden anlarız abi, bizim de başımıza geldi. Bunu da abileri yapmadı inşallah.
Neyi? Ha yok olayın stresinden. Motordan düştüm o yüzden.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Eline sağlık Mehmet.
Rica ederim. Silgi bezlerini de rica edeceğim.
Tabii getiriyorum.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Büşra Hanım'ın evini biliyor musunuz? İlhan'ı götürmüşsünüzdür daha önce.
Evet efendim, biliyorum.
Tamam. Bunları size vereceğim.
Sevkini gerçekleştirdiğimiz hastalar hastaneye vardı değil mi? Güzel, çok iyi. Kadir. Ne oldu, sen iyi misin?
İyiyim iyiyim benim bir şeyim yok. Önemli bir şey yok.
Dur, dur, geç şuraya geç.
İyi, bir şey yok. Bir şey yok.
Doktor hanım bakar mısınız?
İyiyim iyiyim gerçekten iyiyim doktor hanım.
İyi misin?
Önemli bir şey var. İyiyim.
Tamam. Ne oldu?
Beni bir numara aradı. Aramış daha doğrusu. Geri döndüm ama ulaşamadım. Kim olduğunu bulabilir misin?
Bulurum bulmasına da. Senin telefonun santral gibiydi bir ara. Dolandırıcılar falan olmasın?
Öyle bile olsa denemeye değer. Tamam mı? Hemen şimdi bulabilir misin? Hemen.
Bulurum. Tamam. At numarayı.
Gönderdim.
Bu sırada sana pansuman yapsınlar.
Gerek yok. Ben iyiyim.
Var. Sen kendini görmüyorsun.
Geçmiş olsun. Doktor hanım, birini arıyorlarmış. Onu bulurlarsa burayı kapatmazlar değil mi?
Yok yok gerek yok. Sağ ol.
Ankesörlü telefon. Konum sana attım.
Sağ ol. Babamı bulsak da bulamasak da burayı kapama İlhan.
Tamam.
Eyvallah.
Ben de geleyim seninle.
Yok yok. Ne olur ne olmaz sen burada kal. Sağ ol.